Bundan on sene önce keratokonüsü ancak kornea nakliyle tedavi edebiliyorduk. Kornea nakli demek bir ölüden alınan gözün kornea tabakasının keratokonüslü bir hastadaki değiştirilmesiyle yapılıyordu. Böyle bir malzemenin de, yani kornea greftinin de bulunması problemdi. Aynı zamanda genç hastalarda kornea naklinin bünyenin kabul etmesi de zor olduğu için oldukça komplike bir e, durum yaratıyordu. Fakat on yıl kadar önce keratokonüs tedavisinde bir çığır oldu ve bunda da benim çok önemli bir katkım oldu. Korneal halkaları dediğimiz halkaları kullanarak bu tedaviye Türkiye'de ve dünyada da ilk olarak başlayan birisiyim. Böylece korneaya taktığımız halkalar sayesinde korneadaki düzensiz astigmatı düzenli hale getirmek ve görme kalitesini arttırmak mümkün oldu. Bu tedaviye başladığım zaman bana bu konuda önderlik edebilecek, yol gösterebilecek hiç kimse yoktu. Kendim uğraştım ve aynı tarihlerde de Fransa'da Profesör Joseph Collin de bu tedaviye e, kendi üniversitesinde başlamış ama bizim birbirimizden haberimiz yoktu. Zaten de uyguladığımız teknikler de birbirinden farklıydı. Benim uyguladığım teknik ise bugün Avrupa'da ve Amerika'da F D A, F D A onayı almış, kabul görmüştür. Çünkü aradaki fark, ben yüksek akstan insizyon yaparak bu operasyonu gerçekleştirdim. Joseph Collin ise sadece temporal aks girişiyle bu operasyonu yapıyordu. Benim yaptığım teknik kabul gördü ve bütün dünya bu tekniği şu anda uyguluyor.